yüz yılda bir olan olacak ya da bilmiyorum, yeryüzü var olduğundan beri böyle bir olay oldu mu bilmiyorum. Şimdi anlatacağım olay. Çok dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Olay Türkiye'de. Manisa'nın Sarıgöl ilçesinde yaşayan bir hanımefendi. Üç çocuğu var. Bu hanımefendi eşiyle ayrılıyor, boşanıyor. Ve aynı zamanda şöyle bir hikaye var. Bu hanımefendi ve eşinin çocukları olmuyor yıllarca. Tüp bebek yapıyorlar ve bir çocuğa kucaklarına alıyorlar. Tüp bebekten sonra da Allah iki tane daha çocuk veriyor bunlara. Üç çocukları oluyor ve sonra ayrılıyorlar. Buraya kadar normal. Ayrıldıktan sonra akrabaları arasında, mahallede, orada burada bir dedikodu çıkıyor. Diyorlar ki sonradan olan iki çocuğun babası sen değilsin diyorlar. Yani o hanımefendinin kocası değil diyorlar, boşandığı kocası. E bu çocukların babası kim? Ortalık birbirine giriyor. Kulaktan kulağa, o kadın rahatsız oluyor. Çocukların kulağına gidiyor. O gidiyor, bu gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? Kadın da diyor ki vallahi billahi benim çocuklarımın babası sensin diyor. Adam çıldırıyor. Yok diyor. Bak konuşuluyor. O. Düşünebiliyor musunuz? Çocuklar bir taraftan. Kadına bu öyle bir suçlama yapılıyor. Yok diyor. Bu çocuklar diyor başkasından oldu. Senden diyor çocuk olmuyordu diyor. Tüp bebek yaptın diyor. Bu iki çocuk nasıl oldu kardeşim diyor. Kadını suçluyorlar. Ortalık birbirine giriyor. Sonra olay hukuka, mahkemeye veriliyor. Sonra olay hukuka gidiyor, mahkemeye gidiyor. Tabii bu tarz durumlarda D N A testi istenir. D N A testi nasıl yapılır? Kandan yapılır. Çocuklarla babanın kanını alırsın. Onların eğer e, aynıysa tamam diyorsun. Çocuklar senin. Neyse, kadın kendisi gidiyor mahkemeye. Adli tıptan D N A testinin sonucu geliyor. Gelen D N A testine göre çocukların babası bu adam değil. İki çocuğunun babası kim? Evet. Çocukların babası değil. Şimdi tabloyu bir düşünelim. Yıllarca evli kalıyorsun. Çocuğun olmuyor. Tüp bebek yapıyorsun. Sonra da normal yollarla iki tane daha çocuğun oluyor. Bir şey geliyor işte. D N A raporu geliyor. Hayır diyor.
Evet. Sonra değerli izleyicilerimiz, kadın diyor ki benim bir tek kocam vardı, o da sendin diyor. Hani başka şeyler de söyledi, burada anlatamıyorum. Gidiyor, diyor ki ben diyor yeniden D N A testi yaptırmak istiyorum diyor. Burada bir yanlışlık var diyor. Kadın kendinden çok emin. Ama D N A testinde çocuklarının babası başka bir şey biri çıkıyor. O adam değil. Tekrar veriliyor. Kanlar. Mahkeme kabul ediyor. İkinci kez tekrar D N A testinin sonucu geliyor. Ne çıkıyor? Yine çocuklarının babası değil bu adam. Kocası değil. Sonra tabii herkesin bakışı kadına değişiyor. Olay daha da büyüyor. İftira dediler, o dediler, bu dediler ama D N A testine göre çocukların babası bu değil. Kendi ailesi, arkadaşları, yakınları, herkes artık kocaman bir soru işaretiyle kafasında geziyor. İnanmıyorlar kadıncağıza. Ya diyor ki kardeşim benim kocam sensin diyor. İnandıramıyor. Diyor ki D N A testi diyor falan filan. Sonra değerli izleyicilerimiz bakın. Kadın bir sabah uyanıp sabah namazını kıldığında Allah'a dua ederken Allah'ım beni bu sıkıntıdan kurtar. Benim kocamın olduğu herkes sen biliyorsun diyor. Yalvarıyor. Daha sonra kadının aklına bir şey geliyor. Kocası askerdeyken ilik nakli yapılıyor. İlik nakli ve olay ortaya çıkıyor. İlik nakli yapılan kişilerin D N A'sı karışık D N A çıkıyor. Buna da tıpta kimerizm deniliyor. Kimerizm. Kimerizm. İlik nakli yapılanların D N A'sı karışıyor. Peki, tabi soru işaretleri bitti mi? Hayır, bitmedi. Tekrar mahkemeye gidiyor. İşte şey diyor, tekrar diyor böyle ilik nakli yapıldı diyor falan diyor, D N A'sı diyor. Evet diyorlar falan. Tabi bu sefer kan alınmıyor. Çocuklardan da kan alınmıyor. Babadan da kan alınmıyor. Adamdan. Bu sefer aynı koronavirüsün boğazdan hani e, süpür, sü, boğazdan hani e, sürüntü testi yapılıyor ya, boğaza sokuluyor falan, tükürükten alınıyor falan. Aynısı yapılıyor. Ondan D N A'ya gidiliyor. Çocuklardan da alınıyor. O babadan da, o kişiden de alınıyor. Sonra sonuç çocuklar babanın çıkıyor.
Kadın aklanıyor ve bu olayda herhalde ben meslek hayatımda ilk kez böyle bir olayla karşılaşıyorum. Uzun süre hafızalardan çıkmayacak. Bu olaydan sonra bakın nasıl açıklamalar yapılıyor. Hanımefendinin sayın avukatı, çiftin üç çocuğu var diyor. İlk bebek erkek ve tüp bebek tedavisi sonrası hayata geliyor. Sonrasında ise doğal yolla iki kız çocukları daha dünyaya geliyor. Süreç içerisinde çift anlaşmalı boşanma ile evliliklerini sona erdiriyor. Kısa bir süre sonra anne ve özellikle de iki kız çocuğuyla ilgili dedikodular yayılıyor. Bu iki kız çocuğunun babadan olmadığına yönelik çirkin iddialar ortaya atılıyor. Küçük yerlerde bu tür dedikodular hızlı bir şekilde çok kişiye ulaşır. Bu da anneyi rahatsız eder. Etti. Anne özellikle babaya bu davanın açılmasını istedi. Davayı aç, bu iş noktalansın, kızlarım ve ben artık zan altında kalmayayım diyor. Anne söylüyor, hanımefendi söylüyor. Sonrasında baba soy bağı reddi davası açtı. Soy bağı reddi. Üç çocuk için açtı ama sonrasında iki kız çocuğu ile devam edildi. Kan örnekleri alınmasının ardından adli tıptan iki kız çocuğunun babadan olmadığı yönünde rapor geldi diye konuştu. Sonrası ise anlattığım gibi babaya ilik nakli yapılmış geçmişte. Ondan dolayı D N A'ları tutmuyor. Allah her zaman doğrunun yanındadır. Çok büyük geçmiş olsun diyorum ben bu hanımefendiye ve sayın avukatı da tebrik ediyorum. Uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir olay. Bakın iftira, ortada bir şey yok. Gözünle gördün mü kardeşim? Ne biliyorsun? Varsayımlar üzerine birilerinin hayatlarını karalamayın. Yapmayın, etmeyin. Yazık günah. Bu kadının yaşadığı psikolojiyi düşünebiliyor musunuz? Bu kadın bu mahkeme sürecinde, D N A sürecinde, özellikle de ilk rapor geldiğinde ne haldeydi bir düşünün bakalım. Yapmayın. Bırakın bunları. Yapmayın. Gözünüzle görmediğiniz, kulağınızla duymadığınız bir şey hakkında hele hele böylesine bir konuda iftira atmak, bakın vicdani değil, insani değil, ahlaki değil, hiçbir şeye sığmaz. Bu işin bir de ahireti var. Yazık günah. Bu kadının yaşadıkları çok büyük geçmiş olsun. Gerçekten bakın çok az eşine rastlanır bir olay. Çok haber gördüm ben. Milyonlarca haber ama ilk kez böyle bir haber gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. Yazık günah. Yapmayın. Kadın ve çocukları şu an çok rahatlamışlardır eminim. Olacak iş değil.